Altının seviyesine baktığınızda şu anda alım fırsatı mı, temkinli duruş zamanı mı?
Evet, gram altında yeni rekorlar geldi. 4500'ün üzerindeyiz. Ons altında da yükselişlerin artık 3400 dolar seviyesinin üzerine taşındığını görüyoruz. Tabii altın son zamanlarda Rusya-Ukrayna sürecindeki barış anlaşmasının sağlanamamasından zaten rahatsızdı. Bir de Fed'den gelen faiz indirimi mesajları burada altını aslında son günlerde desteklemiş oldu. Yükseliş devam eder mi? Alım fırsatı mı derseniz aslında yükselişini enflasyon karşısında, tüm dünyadaki enflasyon karşısında düşündüğümüzde altın yeni yeni kanıtlamaya başladı yükselişini. Yani ne zamandan beri? Özellikle 3000 dolarların üzerinde kalıcı olduğundan beri. Yakın vadede de 3300 dolar seviyelerini daha iyi, çok yakın aslında geçtiğimiz hafta 10 günlük süreç içerisinde 3300 dolarları da kıramadı ve Jackson Hole toplantısından sonra hızlı bir şekilde yükselişlerin geldiğini gördük. Yakın vadede artık 3400 seviyesini takip etmiş olacağız destek olarak. Buraların aşağı yönde kırılamaması yeni rekorları beraberinde getirecek muhtemelen. 3500 dolar seviyesi ons altında tarihi rekor seviye. Buranın üzerinde 3600-3750 dolar seviyelerini muhtemelen önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda belki zamanını kestirmek zor ama görebiliriz. Yani altında tarihi rekorlar yakında ve görülmeye devam edecek diyebiliriz kısa vadede, kısaca. Bunun yanında tabii altının fiyatlamış olduğu nedenlere baktığımızda bir kere enflasyon rakamları önemli. Amerika'dan bugün enflasyon rakamlarını alacağız. Fed'in takip ettiği PCE rakamları. Fed Jackson Hole toplantısında yükselen enflasyon ve bozulan istihdam piyasasından bahsetmişti. İstihdamdaki bozulmaları görüyoruz. Geçtiğimiz aylardaki tarım dışı istihdamda aşağı yönündeki revizyonlar bir miktar zaten oradaki piyasanın bozulduğunu söylemişti.